Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Şu şekilde. Özellikle iki renkli yapıldığı zaman çok güzel bir görüntü elde ediliyor bu modelde. Birçok farklı yerde kullanabilirsiniz bu modeli. Ama özellikle bebek yeleklerinde ya da kırlentlerde, bebek battaniyelerinde çok güzel sonuçlar alacağınızı düşünüyorum. Modelimizi alttan zincir çekerek başlayacağız ve üzerine modelimizi kuracağız. İp olarak Alize Cotton Gold kullandım. Tığım ise 3 milim kalınlığındaki yün tığı. Evet, önce ilmek alıyorum. Şu şekilde. Ve zincirler çekeceğim. Şöyle zincirler çekiyorum. Zincirleriniz çok sıkı olmasın ve zincirlerinizin sayısı 4'ün katı kadar olmalı. Ben de şimdi numune bir parça çekip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben böyle numune bir uzunlukta zincirlerimi çektim. Zincirlerimizin sayısı 4'ün katı kadar olacaktı. Ben de 4'ün katı kadar zincir çektim. Şimdi ilk sıra sık iğneler olacak. Zaten modelimiz bir sıra sık iğne, bir sıra trabzan üzerine devam ediyor. Üzerine ip almadan tığımın hemen en son yaptığım zincire atlıyorum. Ondan bir önceki zincire batırarak ilk sık iğnemi yapıyorum şu şekilde. Sonra devam eden zincire şöyle şu şekilde sık iğnelerimi yapıyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar geleceğim. Evet arkadaşlar, ben sık iğnelerimi ördüm, sıranın sonuna geldim. Şimdi sıranın sonunda 3 zincir çekerek dönüyorum. Şöyle döndüm. Bu çektiğim 3 zinciri ilk trabzan olarak sayıyorum. Yani ilk deliği atlayacağım. 3 zincir çektiğim için ip alıyorum. İlk deliği atlıyorum. İkinci deliğe batırarak trabzanımı yapıyorum. Sonra yanındakine. Şimdi başlangıçta buraya atladığınız için sanki çok delikli bir yer oluşmuş gibi geliyor size. Ama örmeye devam ettikçe bu sizi rahatsız etmeyecek. Bunu bu şekilde yaparsanız sayılar kaymaz, örneğiniz düzgün şekilde devam eder. Evet, bu şekilde her sık iğnenin üstüne bir trabzan yaparak sıranın sonuna kadar gidiyorum. Evet, sıranın sonuna kadar geldim. Trabzanlarımı yaptım. Şimdi burada renk değişikliği yapacağım. Renk değişikliği yaparken bu altta ördüğüm ipi kesmeyeceğim. Sadece yeni rengi de ekleyeceğim. Her iki sırada bir ip değiştirdiğimiz için ipimizi kesmeden devam edeceğiz. Şimdi burada son trabzanı da yaptıktan sonra Hemen yeni rengimden bir ilmek alıyorum ve bir zincir çekiyorum. Burası biraz gevşediği için bunu sıkıyorum. İsterseniz burada birbirlerine bir düğüm atabilirsiniz bunun. Ve böylelikle yeni rengime geçmiş oldum. Dediğim gibi alttaki ipi kesmeyeceğim. Onu da yukarıya doğru örerken tekrar kullanacağım. Şimdi bir zincir çekmiştim. Dönüyorum. Hemen ilk delikten itibaren sık iğnelerimi yapıyorum. 1, 2 ve 3 tane sık iğne yapıyorum önce. Şöyle hemen ilk delikten itibaren 3 tane sık iğne yaptım. Şimdi burada 3 tane sık iğne yaptıktan sonra ip alıyorum. Buraya yakın göstereyim. Hemen devam eden deliğin altındaki deliğe, yani şuradaki sık iğneye batıracağım. Bir kere daha gösteriyorum. Devam eden deliğin hemen altına, yani bu trabzanın altındaki deliği buluyorum. Bu deliğe batırıyorum. Hemen yanındaki delikten çıkartıyorum. İp aldım, çıktım. Birkaç kere daha yapacağım. Net anlayacaksınız. Bu 3 tane ilmeği tek tek örüyorum. 1, 2, 3 kere de yukarıya çıkartmış oluyorum ve böylelikle upuzun bir trabzan yapmış oldum. Alttaki sık iğne sırasına batırarak yapmış oldum. Birkaç kere daha göstereceğim. Net anlayacaksınız. Bunu yaptıktan sonra şöyle biraz öne doğru alıp buradaki bir deliği atlıyorum. Hemen devam eden deliğe batırarak sık iğnemi yaptım. Bir tane daha sık iğne ve bir tane daha sık iğne. 3 tane sık iğne yaptıktan sonra tekrar bu uzun trabzanımızı yapacağız. Şöyle yakından göstereyim nereye batıracağımızı. Devam eden deliğin, şöyle devam eden deliğin hemen altındaki trabzanın dibine. Yani devam eden trabzanın dibine gibi düşünebilirsiniz. İp aldım. Hemen devam eden deliğin altındaki trabzana batırıyorum ve hemen onun yanındaki trabzanın altından çıkartıyorum. Ve 3 kere de örerek yukarıya çıkıyorum. Bir kere daha göstereyim. Bu arkadaki bir deliği atlıyorum. Devam eden deliğe batırdım. Sık iğne yaptım. Sonra onun yanındakine ve onun yanındakine yine aradaki 3 sık iğnemi yaptım. Bir kere daha göstereyim. İp alıyorum. Devam eden deliğin altındaki trabzanın hemen alt ucuna batırıyorum.
Ve hemen diğer delikten çıkartıyorum. Diğer trabzanın altındaki delikten çıkarttım. Şimdi ilk sırada bu işlemi yapıyoruz. Sonraki sıralarda böyle her defasında delik bulmanıza gerek yok. Zaten örnek çok rahat bir şekilde akacak. Bu ilk sıra olduğu için burası biraz karışık gibi gelebilir size. Ama sıkıntı yok. Şöyle aldım. Önce birini, sonra ikisini, sonra da kalan ikisini örüyorum. Böylelikle uzun trabzanımı yaptım. Bir delik atlayıp diğerine şeklinde devam edeceğim. Şöyle. Uzun trabzanlarımı yaptım. Bu şekilde sıranın sonuna kadar geleyim. Evet, en son uzun trabzanımı da yaptım. Yine arkadan bir delik atlıyorum. Hemen devam eden deliğe sık iğnemi yaptım. Sonra onun yanındakine iki tane yaptım. Bir de en başta zincirle başladığımız yer vardı. Onun üzerine de mutlaka sık iğne yapıyorum. Böylelikle 3 sık iğne ile başladığım gibi 3 sık iğne ile bitirmiş oldum bu sırayı. Şöyle. Ve tekrar 3 zincir çekerek dönüyorum. Döndüm. Yine bu çektiğim 3 zinciri ilk trabzan sayıyorum. O yüzden ilk deliği atladım. İkinci delikten itibaren şöyle trabzanlarımı yapıyorum. Her deliğe bir trabzan olacak şekilde hiçbirisini atlamadan her birisine bir trabzan olacak şekilde sıranın sonuna kadar geleyim. Evet arkadaşlar, ben trabzanları ördüm. Sıranın sonuna kadar geldim. Şimdi burada tekrar ip değişikliği yapacağım. Bu kahverengi ipi bırakıyorum. Alttaki pembe ipi tekrar alıyorum. Ve şu şekilde ilmek alıyorum. Alırken şurayı biraz gevşek tutun. Çok kasar burayı yoksa. Hemen bir zincir çekiyorum. Şu kahverengi ipi de hafif böyle sıkarak sabitliyorum ve döndüm. Şöyle. Hemen ilk delikten itibaren yine 3 tane sık iğne ile başlayacağım. Bu ikinci ve bu da üçüncü. 3 tane sık iğne yaptım ve şimdi o dolgulu yapımızı oluşturacağız buraya. Onun için 2 kere ip alıyorum tığıma. Dikkat. Bu altta az önce yaptığımız böyle upuzun trabzanımız vardı. Onu kullanarak yapacağım dolgularımızı. 2 defa ip aldım. Bu trabzanın şöyle bu boşluğuna şu şekilde bunu kavrayacak şekilde şöyle göstereyim. Kavrayacak şekilde tığımı batırdım. İp aldım, çıkardım, biraz uzattım. Uzunca bir ip aldım. Tekrar ip alıp bir kere daha batırıyorum. Yani fıstık yapıyoruz. 2 oldu. Tekrar ip aldım. Yine aynı yere batırdım.
Şu şekilde 3 kere batırıp ip alıp çıkardım ve bütününü burada biriktirmiş oldum. İp alıyorum. Bu ilmekleri çıkardım. Şu şekilde 3 ilmek kaldı. Bunları da ikisini bir örüyorum. Bu kalan ikisini de bir örüyorum. Böylelikle bu fıstıklı dolgulu yapımızı yapmış olduk. Şöyle biraz öne doğru alıp buradan bir tane delik atlıyorum. Diğer deliğe batırıp tekrar sık iğne yapıyorum. Yine aralarda 3 tane sık iğne var. 3 sık iğnemi yaptım. Şimdi bir kere daha göstereyim. Üzerine şu şekilde 2 kere ip aldım tığımın. Şöyle alttaki bir alttaki bu uzun trabzanı kullanacağım. Buraya batırıyorum. Bunun oluşturduğu şu deliğe. Şöyle boşluğa yani. Şu boşluğa batırdım. İp alıp çıkardım. Biraz uzattım, tuttum. Tekrar ip alıp batırdım. Yine biraz uzatıp tutuyorum. Bir kere daha ip alıp batırdım. Şöyle. Bu iki taneyi burada tutarak iki tane ilmeği kullanmadan diğerlerinin hepsini tek seferde çıkarıyorum. Bu az önce tuttuğum iki ilmeği şöyle ikişer ikişer örerek yukarıya çıkmış oluyorum şu şekilde. Ve yine arkadan bir delik atlayıp diğerine batırıp sık iğnemi yapıyorum. Şöyle şu şekilde. Bu şekilde sıranın sonuna kadar geleyim. Evet arkadaşlar, ben sıranın sonuna kadar geldim. Sıranın sonunda mutlaka yine 3 tane sık iğne ile bitirmemiz lazım. Bu başta yaptığımız zincirli kısmın üstüne de mutlaka sık iğne yapıyoruz. 3 tane sık iğne ile başlıyoruz. 3 tane sık iğne ile bitiriyoruz. Ve şimdi tekrar 3 zincir çekerek döndüm. Şöyle. Şimdi trabzanlar yapacağım yine. İlk deliği atlayıp diğerinden başlayarak trabzanlarımı yapıyorum. Trabzanlı sırada bir delik atlayıp öyle başlıyoruz. Ama sık iğneli sırada hemen ilk delikten itibaren başlıyoruz. Evet, bu şekilde bu sıra trabzan sırası. Aynen her delikte trabzanlarımı örerek sıranın sonuna kadar geleyim. Evet arkadaşlar, ben trabzanlarımı örüp sıranın sonuna kadar geldim. Burada tekrar ip değişikliği yapacağım. Pembe ipimi bırakıyorum. Alttan kahverengi ipimi alıyorum. Şu şekilde bir ilmek alıyorum ve bir zincir çekiyorum. Bu gevşeyen ipi de sıkarak sabitliyorum. Bu alttan aldığım ipleri dediğim gibi çok sıkmadan alacaksınız. Şimdi döndüm ve aynı işlemleri tekrar yapacağım. Hemen ilk delikten itibaren önce 3 tane sık iğne yapıyorum. Evet, 3 tane sık iğneden sonra alttaki bu dolgulu kısmı tekrar edeceğim. 2 kere ip alıyorum tığıma.
Burada az önce oluşan yine bu deliği, şöyle bu deliği kullanacağım. Batırdım, ip alıp çıktım. Bu bir. Tekrar ip aldım, batırdım. İp alıp çıkardım. Bu iki. Bunu 3 kere yapıyorduk. İp alıp batırdım. Şöyle 3 kere ilmekleri toplamış oldum. Bunların hepsini bir kere de örüyorum. Bu kalan ilmekleri de ikişer ikişer örerek yukarıya kadar çıkıyorum. Böylelikle böyle üst üste fıstıklar gelmiş oldu. Yine arkadan bir tane delik atlayıp diğerine batırıyorum ve sık iğne yapıyorum. Onun yanındakine ve onun yanındakine olmak üzere yine arada 3 tane sık iğne var ve tekrar aynı şeyi yapacağım. Bir kere daha göstereyim. 2 defa ip aldım. Şu deliğe, az önce oluşan buradaki boşluğa batırdım. Bu bir, bu iki ve bu da 3. Bütün ilmekleri şöyle tek seferde örüyorum. Bu kalan iki ilmeği önce ikisini sonra da ikisini örerek bitirmiş oluyorum. Yine arkadan bir tane atlayıp diğerine batırıyorum ve sık iğne yapıyorum. Şöyle. Aralarda hep 3 sık iğne var. Evet, örneğimiz bundan sonra aynı şekilde devam edecek. Hep bu yeni oluşan fıstıklı kısmın bu deliklerini kullanacağız. Şuradaki bu delikleri kullanacağız. Ve yeni yeni fıstıklar oluşturarak her iki sırada bir de ipimizi değiştirerek devam edeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sevgilerimle.